Ben bakarım.
Tamam anneciğim.
Aa, iyiyim yavrum.
Merhaba anneciğim, nasılsınız? İyisiniz? Gönül, Gönül, sana bir sürprizim var, sana bir şey aldım.
Hoş geldin.
Görünce düşüp bayılacaksın.
Evlendiniz artık. Niye başına yer çekiyorsun ki?
Orçun.
<laughs> Anne, şunu tutar mısın? Gönül. Nene! Nasıl, beğendin mi?
Bence iğrenç.
Aa, niye zahmet ettin Tunacığım şimdi ne gerek vardı durduk yere?
Hakikaten hiç gerek yokmuş yani.
Ne, ne duruyorsun Gönül, taksana. Yoksa beğenmedin mi?
Ay beğenmez olur muyum Tuna, bayıldım. Harika bir şey bu. Kim bilir kaç para vermişsindir buna.
E, aşk olsun yani Gönül. Hediyenin fiyatı söylenmez ki. <laughs>
Cimri bu cimri. Çok para vermemişti.
Orçun. Ee, böyle takayım ben bunu şimdi.
Tabii.
Canım benim, çok teşekkür ederim.
Ay.
Niye teşekkür ediyorsun hayatım? Sen her şeyin en iyisine, en güzeline layıksın. Çok güzel oldu. <laughs> Orçun hadi gel, gel. Ellerimizi yıkayalım. Gel. Allah gel, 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 gel kucağıma bakalım Allah.
O şeyi nereden aldın sen? Sokaktan mı buldun yoksa gerçekten para mı verdin?
Biz ellerimizi yıkayalım. Sofraya oturmadan hadi bakalım. Gidiyoruz. <laughs>
Ne şuna bak. Ay Tuna zevklidir yani, böyle bir şey nasıl aldı? Baksana şuna, ben nasıl takacağım anne bunu?
Ay biri kandırmıştır kızım, ne bileyim ben, işte kazık atmışlar.
Bu kadar buramda böyle. Sıkılırım ben zaten buramda böyle bir şeyden. Şuna bak Allah aşkına ya.
Ay hiç görmeyeyim daha iyi.
Ya.
Ben yokken tak.
Of.
Ay çok rüküş bir şey bu Gönül. Tam bir zevksizlik örneği. Takmayı düşünmüyorsun inşallah.
Ay anne felaket zevksiz bir şey ama takmazsam da Tuna kırılır.
Ayol takarsan herkes seninle dalga geçer. <laughs> Ay, ay.
Doğru söylüyorsun, dur çıkarayım ben.
Hadi bakalım yemeğe. <laughs> Gönül nerede? <laughs> Niye çıkarttın kolyeyi Gönül?
Ee, şey...
Hey.
Yani böyle pahalı ve çok güzel bir şey her gün takılmamalı bence. Sadece özel günlerde takmayı düşünüyorum.
Böyle kıymetli şeyler her gün takılmaz. Çok nadide bir parça o.
Adeta sanat eseri bu Tuna.
Olsun.
Ah, olsun olur mu? Yani insan bir Van Gogh tablosunu her gün yanında taşır mı canım? Bu da öyle bir şey yani, onun kadar neredeyse değerli benim için.
Berbat bir şey bence o. İnşallah parası iyidir de bozdurup bana bir şeyler alırız.
<laughs> Gönül, vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben onu senin her gün takmanı istiyorum.
Ay canım.
Hı. Ya başına bir şey gelirse Tuna?
Gelsin Gönül, gelsin. Senden kıymetli mi hayatım? Dur ben takayım sana.
Al tak.
Şey saçını kaldırır mısın hayatım?
Al canım al.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.